Nisa. Nisa. Royal Pass geldi.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Şimdi Royal Pass'in ne işi var?
Saat 5 oğlum hadi.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Pijamalı Nisa.
Oğlum pijamayı geç. Çiçekli donum var lan üstümde.
<laughs>
Çoraplarımı zaten görmeyin.
Allah kurtarsın.
Vallahi var ya, çıkıp kimse bana Nisa abla filli boya milli boya demeyin arkadaşlar. Şu an makyajsız geldim çünkü filli boya sponsorluğu bitirdi.
Ne kadar komik.
Bundan sonra böyle tipimle dalga geçebilirsiniz arkadaşlar. Umurumda değil.
Sıkıntı bir de yüzün şiş. Uykusuzluktan bu hep. 4 tane video çekti kız.
4 tane video çektim. Saat 5 oldu. Şimdi Royal Pass çekeceğim.
Bu da 5.
5. Neyse.
5'in altına 50.000 like.
Arkadaşlar 50.000 like istedi Emirhan gelirse Emirhan'ı İstanbul'a getirteceğim. Hadi bakayım. 50.000 like geliyor mu? Geldi.
Kadıköy'de twerk yapacağım.
Vlogunu çekerim bu arada. Kadıköy'de Emirhan twerk yaptı diye vlog çekeceğim. Geçelim konumuza, aynen öyle.
Konumuza gelir.
Arkadaşlar yeni Royal Pass gelmiş. Şimdi onu inceleyeceğiz ve beraber şey yapacağız. Fullleyeceğiz.
Full video. Uykusu var, konuşamıyor.
Vallahi uykum var. Saat 5'i 3 geçiyor. Hadi gidelim o zaman. Heh, geldi.
Bunlar ya bir daha bak.
Emirhan'la ben lan bu.
<laughs> Ay bu biz aa.
Gerçekten bayıldım.
Tam kızlar için bu arada. Pembe pembe erkek.
Harbi var ya, bildiğin Nisa Royal Pass'i fulle.
Çağırıyor.
Pas yükselt Nisa.
Al bakayım 1800'ü.
Dövdü lan. <laughs>
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bu arada neyin ne olduğuna hiç bakmadım. Sizlerle beraber inceleyeceğim. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu videoyu izleyenlerden 10 kişiye Royal Pass vereceğim. Yapmanız gereken tek şey, 3 şey. YouTube kanalıma <laughs> abone değilseniz abone olun.
Tek 3 şey.
Bu videoyu beğenin, Instagram'dan takip edin ve Royal Pass'lerinizi alın. Ben aşırı beğendim. Kaçmaz bu fırsat. Nisa'dan 10 adet Royal Pass. Tamam al al.
Şimdi hangisini alacağım?
Allah cezanı vermesin. Al hepsini. Bunlar ne?
Hangisini alacağım?
İşlerinden birini seviye 3 ödülü olarak seç. UH, AG ya da UC. Ben ikisini de UC olarak görüyorum çünkü uykum var.
Bu ne lan? Para mı harcayacağız? Manyak ya.
Oğlum. Heh. Retro dansçı seti. Gacılar için müthiş bir set. Gacılar. Elektro düşler AUG. Kaçmaz. AUG'umuzun da bir adet skin'i oldu.
Alkış.
Retro dansçı şapkası. Kalpli. Boks mu bu? Ha, gözlükmüş lan. Boksçu eldivenine benziyor.
Box mu bu?
Disco ritimleri süslemesi. Gece topluluğu sırt çantası. Çantası çok tatlı, minnan çantasına benziyor. İçine minnan koyuyoruz biz. Yine hep beraber inceleyelim. Açtık. Maceraya çık. Benim gibi Royal Pass açan yoktur bu arada. Ne yapıyor bilmiyor.
Ne yaptı belli değil. Kendi bile bilmiyor.
İner. Aldık bunu. Al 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 al. Şimdi en başa gidiyoruz. Başka ne var burada? Çerçeveyi ver. Çerçeve. Önemli. Aa, dans emojisi. Ölümüne dostlar diyor Emiryan. Bizden bahsediyor lan.
Almamız lazım. Almamız lazım bunu.
Evet şimdi.
Benim Royal Pass'im yok. Her like bana bir Royal Pass.
Her like Emiryan'a bir Royal Pass. Kanka 10 kişiden bir tanesi sen olabilirsin. O yüzden Instagram'dan takip etmiyorsan <laughs> takip et. Emiryan diyorum ki rütbe al.
Aynen. 10-10 al.
Şunları bir kullanalım. 31 yaptım rütbeyi. Emiryan.
Alkış.
Bu ne cenabetlik lan. Pembe mavi kaplama uçakımız var. Bir tane paraşütümüz var.
Uçak güzelmiş ama.
Aynen tatlı. Buradan ne yapıyoruz şimdi Emirhan? Bundan sonraki kısımda ben genelde alıyorum. Videoda insanlar nasıl yapıyor?
Yine, <laughs> yine rütbe aldı.
<laughs> Rütbe alıyorum. Ya işte şey var. Bak, RP aktive paketi satın alarak anında RP puanı ve aynı değerde sandık piyangosu kuponu al. Topladığın görev aktive puanları tamamen UC iadelerine dönüştürülebilir. Ne alaka bu ne?
Ya al 2000 git işte ya.
990 UC 10 tane de aldık. 41 kere maşallah. Burada ne var?
Alkış.
Burada bir şey yokmuş ki lan.
50'de yine kıyafet seçeceğim.
51. Elektro düşler setini aldık. Şapkası var.
Gece dansı mı? Gece dansı daha güzel ya.
Kanka koronavirüs maskesi gelmiş. Aldım. VSS skin'i geldi.
Coronavirus maskesi.
Valla açıyoruz biz sürekli bir şeyler. Bilmiyorum. Ah. 61 kere maşallah.
61 kere maşallah ne?
Bilmiyorum. Gece topluluk başlığı. Burada ne var? UC, MUC.
Bayağı iyi.
Açıyorsun UC geliyor arkadaşlar. Açamayanlar için son kez hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Instagram üzerinden 10 kişiye Royal Pass vereceğim.
Aslında Nono'yu da takip edin.
Nono hesabımı da açıklama kısmına bıraktım. Her gün yayınlardan haberdar olmak için aşağıdaki linkten yayınlara gelebilirsiniz. Gelmişken takip etmeyi unutmayın ki bir sonraki yayınların bildirimi açık olsun.
Evet, orada da çekilişlere katılabilirsiniz.
71.
Alkış. Sis bombası.
Yani sis bombası. Olmasa da olur.
Şaka yaptım şaka.
Ama ondan sonra ne geliyor bak.
Ne geliyor lan? Aa, gördüm. Gördüm. Karı 98. 81 kere maşallah.
Hı?
Arkadaşlar retro dansçı kar 98 bu efsane bir şey var ya. Şu kar için Royal Pass açılır bu arada. Teşekkürler.
En iyisi kar bu arada şu ana kadar.
Aynen öyle. Kaç oldu? 81 olduk. Ya ben uzatasım gelmedi. Hepsini fulllesim geldi ya. Ana! Akortçu kafası geldi. Örgü kafa. Dans geldi.
Öldü kafa. Rasta.
Rasta mıydı lan o?
Hepsi var.
100. Vallahi 100 oldu. 100 dedik arkadaşlar. Akortçu gözlüğü geldi. Akortçu seti geldi. UC'ler falan geldi. Temiz. Başka, tamam şunu bir çalıştırayım. Ödülü alma. İşte ödülü alma. Hepsi. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Seri.
Bu ne ücretsiz diyor arkadaşlar. Biz basıyoruz bir şeyler.
Nerede beleş? Beleş.
Niye orada patlıyor? Al anasını satayım. Bu ne işe yarıyor anlamadım ki ya. Burada ödülleri aldı, bir şeyler var.
Ne anladın?
Kanka koronavirüs maskesi falan var. Bunda neler var?
He.
Ya benim arabam yok ya.
Arabam istiyorum, arabam.
<laughs> Arabam yok. Şimdi neyimiz var bakalım beraber. Bu kıyafet var arkadaşlar. Durun kafasını takayım. Bu da kaskı.
Kıyafet.
Sonra şu kafa var. Aa kız. Bu güzelmiş ha.
Ay, kız.
Var ya gacılar çok şanslı. Yemin ediyorum çok şanslı. Tam gacılara özel şeyler gelmiş. Bunlar gözlükler. Uf. Oy maşallah. Bu da koronavirüs maskesi. Çantamız bu. Bu. Gitar. Sonra silak. Silakımız geldi bu. Sonra avuga bu geldi. Ama ben yine ne yapacağım? Buz diyarımı taşıyacağım. Dans emojileri ha. Biri bu. Keman çalan abimiz var. Acıkmış abimiz var. Bunu gördük zaten.
O yerliyor. Sen yanlış görüyorsun onu.
TikToker dans.
Yerli dansı yapıyor.
TikToker'lar var ya böyle ya, ya diye. Uçak var. Paraşüt var. Sis bombası geldi. 7 günlük oda kartımız var. 4 tane de klasik sandıkımız var.
Hadi bir buz diyarı.
Şimdi sizle beraber bir de buz diyar çıkartıyorum arkadaşlar.
Çıktı şu an. Geldi mi?
AMV çıksa var ya ne sevinirim. Hızlı hızlı direkt açıyorum.
Parçacık veriyor anasını satayım. Parçacığı ben ne yapayım ya? Yazıklar olsun, hiçbir şey söylemiyorum. Sözün bittiği o yerdeyiz, yazıklar olsun. Allah cezanı vermesin.
Yazıklar.
Şimdi başka ne yapılması gerekiyor Emirhan Royal Pass videolarında ne yapıyorlar?
Bu kadar bitti yani, bir şey kalmadı.
Aa, Emirhan'a benzeyen bir şey gelmiş.
Ne diyorsun lan yine?
<laughs>
Yine ne girdi bana acaba?
Ve arkadaşlar bu UC kadar dünya bir UC daha yükleyeceğim ve dediğim gibi yorumlara ID'sini yazan YouTube kanalımı abone konuşamıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanız, Instagram'dan takip ediyor olmanız ve bu videoyu beğenmeniz önemli. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü ID'lerinizi oradan isteyeceğim. Umarım kazanan siz olursunuz. Ben sizin yanınızdayım.
Ben sizi tutuyorum.
Ben sizi tutuyorum ve yeter. Ben videoya giriş yaptım mı Emirhan? Çikolatalı kurabiyelerim.
Hatırlamıyorum. Yapmadım galiba.
<laughs> Çikolatalı kurabiyelerim. Çok tuhaf bir videoydu. Saat şu an 5:20. Şurada en son uyuyacaktım. Şu halimin de lütfen kusuruna bakmayın. Neyse ben daha fazla uzatmayayım. Dediklerimi yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum çikolatalı kurabiyeler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğen ha.